Tevazu, zühd ve tevekkül üzerine Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hikmetli sözleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, birisinin yanlışını bağışlamak efendiliktir. Tevazu edenin derecesini Allah yükseltir. Aşağılık duruma düşmeden tevazu gösterene ne mutlu. Günaha düşmeden helal kazancını dağıtana, yoksullara yardım edene ne mutlu. Fakih ve hikmet sahiplerine dostluk gösterene ne mutlu. Rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerle birlikte bir evde yemek yiyordu. O sırada kapıya görüntüsü tiksindirici bir dilenci geldi. Eve girmesine izin verdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu yanına oturttu ve ye dedi. Kureyş'in önde gelenlerinden biri bu dilenciden tiksindi. Daha sonra o kişi tiksindirici bir hale düştü ve hayatının sonuna kadar bu şekilde yaşadı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beni kul peygamber ile hükümdar peygamber arasında serbest bıraktı. Hangisini tercih edeceğimi bilemedim. O anda Cebrail bana, Rabbine karşı alçak gönüllü ol dedi. Bunun üzerine ben de kul peygamberliği tercih ettim. Allah Musa aleyhisselama şöyle vahyetti. Ben azametime karşı tevazu gösterenleri severim. Canlılara karşı kibirlenenleri de kalbinde korkum olmayan kimseler olarak kabul ederim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cömertlik takvadır. Şeref tevazudadır. Korkusuz bir inanç gönül zenginliğidir. İsa aleyhisselam buyurdu. Ne mutlu insanların arasını düzeltenlere. Onlara kıyamet günü Firdevs cenneti miras bırakılacaktır. Ne mutlu tevazu gösterenlere. Onlar kıyamet günü minber sahipleridir. Kalp temizliği taşıyanlara ne mutlu. Çünkü onlar kıyamet günü Allah'ı göreceklerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah kuluna hidayet dilediğinde onun yüzünü güzelleştirir, onu istemediği makamlara yükseltir ve beraberinde tevazuyu da nasip eder. Bu, Allah'ın ona verdiği bir büyüklük ve lütuftur. Allah'ın sevdiği kullara verdiği nimetler. Susmak, Allah'a tevekkül etmek ve tevazu göstermek, dünya malına karşı zahit olmak, dilin büyük bir nimet olduğunu bilmek ve ona sahip çıkmak. Dil, insanı hem cennete götüren hem de cehenneme sürükleyen en önemli organdır.
Atalarımız der ki, sana senden olur her ne olursa, başın selamet bulur dilin durursa. Göz iki, kulak iki, ağız tek, çok görüp, çok dinleyip az söylemek gerek. Yunus Emre de şöyle der: söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, bal ile yağ edebir. Dil hakkında söylenenler, dile sahip olmayanı şeytan her sahada oynatır ve büyük felaketlere sürükler. Tevekkül, müminin yapacağı işlerde zahiri sebeplere dayanarak gerekli tedbirleri aldıktan sonra gönlünü sadece Allah'a bağlaması ve ona güvenmesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevekkül hakkında şöyle buyurdu. Bir adam hayvanımı bağlayıp mı tevekkül edeyim yoksa bağlamadan mı diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önce bağla sonra tevekkül et buyurdu. Hazreti Ömer Yemen halkından bazı insanlarla karşılaştı ve sordu: siz kimsiniz? Onlar biz tevekkül edenleriz dediler. Hazreti Ömer onlara, aksine siz hazır yiyicilersiniz. Gerçek tevekkül sahibi tarlasına tohum eken ve sonra Allah'a tevekkül edendir. Tevekkül Allah'ın sevgisini kazanmaktır. Allah tevekkül edenleri sever. Kur'an-ı Kerim. Tevazu, alçak gönüllü olmak ve hak karşısında hiçliğin idrakine varabilmektir. Mal mülk ile mağrur olma. Bir yel eser, harmanı savurur. Rahman'ın kulları yeryüzünde vakarla ve tevazu içinde yürürler. Cahiller kendilerine sataştığında selam deyip geçerler. Furkan Suresi altmış üçüncü ayet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim Allah rızası için tevazu gösterirse Allah onu yüceltir. Akıllı kimsenin mertebesi yükseldikçe tevazu hali de artar. İdris aleyhisselamın nasihati, kimin mertebesi yükseldikçe tevazu hali de artmalıdır. Tevazu odur ki sana hak bir söz söylendiğinde onu kabul edesin ve senden aşağıda olanları kendinden üstün göresin. Allah ahiret saadetini, dünyadayken haşmet ve azamet taslamayan, fesat çıkarmayan ve gönüllerinde Allah sevgisi olanlara nasip eder. Ayet-i kerimede buyurulur, ahiret yurdu, yeryüzünde böbürlenme ve bozgunculuk arzulamayan kimselere verilecektir. En güzel akıbet takva sahiplerinindir. Bir sahabe, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem gelip şöyle dedi.
Ey Allah'ın Resulü! Bana bir amel söyle ki, onu yaptığımda hem Allah beni sevsin hem de insanlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünyaya karşı zahit ol ki Allah seni sevsin. İnsanların elinde bulunanlara göz dikme ki insanlar da seni sevsin. Gerçek zühd, helal olanı haram saymak değildir. Elindekine değil Allah katında olana güvenmektir. Ölümlü olanı değil baki olanı tercih etmektir. Dünyaya karşı zahit olmak, kuru ekmek yemek ve eski elbiseler giymek değildir. Asıl zahitlik, kalbi Allah'tan başkasına bağlamamaktır. Ne mutlu Allah'ın sevgisini kazananlara, ne mutlu zühd hayatı yaşayanlara. Rabbimiz cümlemizi fani olanın değil, baki olanın peşinden gidenlerden eylesin. Dünyadan göçüp gidenlere, hayır dua edenlere selam olsun. Bizler için hayır dua kılanlara selam olsun. Ya Rabbi, günahlarımızı rahmetinle af ve mağfiret eyle. Ölülerimizi de mağfiret eyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan et. Son nefesimizde kelime-i tevhid söylemeyi nasip eyle. Ya Rabbi, riyadan, nifaktan, şikaktan, her türlü hastalıktan, kazadan, beladan, tembellikten, acizlikten, zelil olmaktan, zulüm etmekten ve zulüm görmekten, cimrilikten, müsriflikten, azdıran zenginlikten ve doğru yoldan ayrılmaya sebep olan fakirlikten, şeytan ve nefsin şerrinden, düşmanın galebesinden, kötü huydan, bidat işlemekten, dalalete düşmekten, halis olmayan amelden, her çeşit günahtan, küfre girmekten, ölürken gelecek fitnelerden, kabir azabından, dinimize ve dünyamıza zarar verecek işlerden sana sığındık. Bunlardan bizleri koru.